Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, doktor eksiğinin her geçen gün arttığı Sivas'ta iç hastalıklar gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Hilmi Ataseven, beyin ve sinir cerrahi uzmanı yardımcı doçent doktor Mustafa Karademir, pediatri uzmanları yardımcı doçent doktor Ayça Kömürlüoğlu, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde göreve başladı. Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne atanan uzman doktorlar göreve başladı. İç hastalıkları bölümüne bir profesör, beyin ve sinir cerrahisi bölümüne bir uzman doktor ve pediatri bölümüne üç uzman doktor göreve başladı. Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız hastanede göreve yeni başlayan iç hastalıklar gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Hilmi Ataseven, beyin ve sinir cerrahisi uzmanı yardımcı doçent doktor Mustafa Karademir, pediatri uzmanları yardımcı doçent doktor Ayça Kömürlüoğlu, uzman Utku Aygüneş ve uzman Ahu Aksoy'u ziyaret ederek yeni görevlerinde başarılar diledi. Sivas'ta polis ekiplerinin uyuşturucu